Günaydın.
Günaydın.
Şimdi Özgür Duru'yu sabah e, altıda kalktılar sağ olsunlar. Perişan bir halde.
Günaydın.
Özgür Duru'yu okula bırakıyorum. Eralp'i uyuttum. Özgür Duru'yu şimdi saat dokuz oldu.
İşim
Okula bırakıyorum. Bakayım dişlerinin ne alemde. Bak dön bakayım bana, çıkmış mı arka, arkadakiler? Bir bakabilir miyim? Aa, bakayım. Bakayım çıkmış bile. Dur. Aa. <laughs> Çıkıyorlar. Şimdi Özgür Duru'yu okula bırakacağım.
çıkıyorlar.
Sonra eve kahvaltı hazırlamaya gideceğim.
<laughs>
Özgür Duru'yu bıraktım şimdi. Ya hava buz. Bari kar yağsa. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ama gerçekten kar yağmasını çok istiyorum. Böyle deli gibi kar yağsın istiyorum. Ee, ta iki bin yirmi bir kıştaki gibi olsun her şey istiyorum. O kış, e, Özgür Duru, Murat ve ben köyde mahsur kaldığımız o kış gibi olsun istiyorum. Bakalım bu kış nasıl geçecek. İnşallah öyle olur da böyle e, özellikle Karasu'dayken, köydeyken oralarda olur öyle şeyler. Anlamadım böyle, neresi açık adresin, neresi yören? Yok mu bir haber alan, yok mu gören? Budur adetim, bana bir kalem yazdı. Kaç kişiyiz? Seda, babaanne, annem, babam, sen, ben. Mur- Mert gelir mi?
Yani bilmem. Uyanıksa gelir aslında.
üç, altı, yedi, sekiz. Yok mu bir haber alan? Yok mu gören? Budur adetim, budur tören. Böyle arkadaşlarım falan geleceği zaman gün için falan böyle işte peynir tabakları falan hazırlıyorum. Ama böyle sıcaklar çok fazla hazırlamıyoruz. Burada çok böyle e, süse dayalı değil, karın doyurmaya dayalı bir sofra kurduğumuz için burada sıcaklar çok. Menemen yapıyoruz. Murat kapıyı açsana. Poğaça attım. Menemen, poğaça, patates kızartıyoruz. Yumurta haşlıyoruz.
Çok hazırlanmasaydın ya.
Ne?
Çok hazırlanmasaydın yukarı çıkarken. Çok zahmet etmişsin.
Ne oldu lan?
Ablama gel bir baksana.
Oo.
Çok tatlıyım değil mi?
Oh.
Aa, öyle mi gittin Zeynep hala bırakmaya?
Pantolonumu değiştirdim sadece.
Tırtıl.
Tırtıl.
Ablam kendine tırtıl diyordu değil mi? Nickname'i Tırtıl'dı.
Evet.
Nasıl bir bağdaş kurdun?
Balon dondu mu?
Yok canım, o yüzden değil.
Ya baba.
Kapalı da pencere falan değil de.
Evet.
Hmm.
Kahvaltımız hazır. Afiyet olsun.
Ne kadar uyudun sen bugün, ne kadar uyudun?
Evet. Annemleri gönderiyoruz.
Bebek gibi kokuyor. Bebek, bebek gibi kokuyor. Bebek.
Bebek çünkü.
Dede bebek. Ah, adam o. Ne bebek?
Adam olmuş o.
Adam adam. Adam.
Artık adam olmuş benim oğlum.
Ha?
<laughs>
Dur dur.
Kızlar da geldi.
Nereye gittik ya? Basın bakmayın.
Kim kim gidiyorsunuz anne?
Nereye? Pınar.
Havaalanı.
Pınar'la Mert.
Hadi arabadan ben gidelim abi.
Dışarıda.
Ben benim arabaya gidiyorum. Bunlar da geliyor. Mert, Mert.
Aga, aga, aga.
Hadi öpeyim anne.
Seda insin de.
Ne ne? Ne?
Ezgi, Ezgi, Ezgi.
Nefes nerede?
<laughs>
Hala enişte.
Yabancıladı bak bak bak. Bak yabancıladı.
Nefes nerede? Ne yapıyorsun?
Eralp alış annem.
Gelecekler de asansörde mi kaldılar onlar ya?
Ha. Bu kedi de ne kadar güzel bir kedi.
Baba beni sevmiyor.
Sen
Yabancılıyor
Al çocuğu,
eniştesi,
abi.
al çocuğu, al çocuğu.
yabancı eniştesi.
Al tut şunu.
Evet.
Al şunu. Gel.
Şimdi çocukları aldım, Murat aşağıda otoparkta bekliyor. Nereye gidiyoruz? Yemek yemeye gidiyoruz.
A B M'ye.
Nereye?
A B M'ye.
Evet. Ay vallahi billahi var ya. Çocuklarla dışarı çıkmak. Yani.
Ne gelsin? Evet, ne gelsin? Demir mi gelsin?
Neden görüyorsun ya?
Çantanı göster.
Dur Çıkarım.
Sude ablana teşekkür et.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bak.
Başka birisi gelince başka kutu alacak mı ona?
Gelirlerse alırız. Sıra yok. İçeri.
Yemekten sonra böyle bir şeyler tatlı yiyip çay içmeye geldik. Özgür'ü oyun alanına bıraktık. Önceden Özgür oyun alanına bırakınca baş başa kalabiliyorduk. Bak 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 nasıl öpüyor. Bak bak. Eralp hayırdır oğlum? Bak bak bak. Gel gel yapıyor bak. Ay. Ay. Oy oy aşkım benim. Çok mu seviyorsun babanı? Hemen de sıkılıyor. <laughs> Al diye bekliyor Murat.
Alayım mı kucağına?
Şu adamın saçları kel oldu, kel. Çekme kocamın saçlarını. Hadi.
Tamam, hadi beşe kadar öğrendik.
Ama o galiba elindeki kutuyu istiyor.
Al sana bunu da vereyim. Al. Al, bir sürü oyuncağın var senin ya. Anne ama o, o yumurtaları
Ama öyle her şeyi önüne koyarsan oynayamaz kızım, kaldır.
bunu ister. Al. Bunu da koyalım. Bunu istemez.
Al. Bir sürü senin oldu şimdi. Ya Eralp dökülür bak kağıtları. Ya anne veriyorum, o her şeyini alıyor.
Ama veriyorsun, oynamasına izin vermiyorsun. E, aldın onu da önünden.
Al. Bunlar senin aşkım. Al. Bu da senin. Al. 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 İstediğin şeyleri verdim şimdi. Yapabilirsin.
Ben tam verdiğine emin değilim.
İsterse alsın yani. Bütün her şeyini verdim.
Günaydın. Hafta sonundan merhaba. Bugün şöyle bir tava almıştım. Kasım indirimlerinden. Dedim ki artık bugün o gündür. Pankek yapalım çocuklarıma.
Ben biliyorum nasıl olacağını.
Bir tane yumurta.
Ben de seninle beraber.
Tamam. Sana çırpıcı vereyim. Sen çırpmaya başla.
Tamam. Bu olmuş bile.
Yok kızım, daha bir sürü çırpacağım. Bir yemek kaşığı toz şeker. Karıştır karıştır.
Al.
Tamam bebeğim.
Baksana bir.
Bir dakika. Aa, bayağı köpürmüş. Aferin sana. Şimdi ben şunu bir Eralp'e yedireyim. Yut. Soğusun Eralp. Bak mama. Eralp'e şöyle avokadolu yumurta yaptım çünkü o dayanamıyor. Şimdi
Tadına bakabilir miyim?
bakabilirsin tabii. Sıcak ama. Şimdi un koyalım. Tamam. Tamam oğlum. Hı.
Çok güzel.
Sana da yapayım mı?
Hmm.
Tamam, yapıyorum hemen. Yiyeceksin değil mi Özgür?
Evet.
Bir parmak az. Koy, çırpmaya devam et. Ben sana yumurta yapıyorum. Hadi.
Normalde pankek yapacağız diye tutturdular. Şimdi e, Eralp avokadolu yumurta yapınca <laughs> Özgür da istedi. Pankek de yiyecek ama benim çocuklarım, değil mi?
Şundan alayım.
Yemeği bitince.
Hı hı.
Çekme. Annem, annem çekme. Çekme Özgür. Çekil sen de oradan. Bak sana yapıyor bak. Şunu yedireyim, devam edelim pankekimize. Güzel miydi hanım? Biraz daha istiyor galiba. Kaldır anneciğim.
Az. Az. Almıyorsun ki hele vereyim ben sana.
Almıyorsa doymuştur demektir. Doymuş mu acaba?
Alıyor, ağzını açıyor. İç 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 iç.
Ay biraz yakmışız.
Hayır. İstiyor musun? Tamam, istiyorsun ha. Ekliyor. Aa, ya çok olacaksın.
Biraz yaktım anneciğim ama belli oluyor.
Hani?
Hafta sonu kahvaltımız bu şekilde, böyle pankeklerin üzerine bal döktük
Al babacığım. Al babacığım.
Ama bunların gözleri yok.
ve
Nasıl yok?
fındık fıstık döktük. Ee, var da gözükmüyor annem şu an üstüne fındık fıstık geldiği için. Menemenimiz, yumurtamız, ay fındık ceviz.
Aa, fındık fıstık ne? Fındık ceviz.
Evet aynen. Eralp'e de pankek verdik.
Fıstık ne alaka şimdi?
Benim fıstığım sensin mesela.
Avokadolu yumurta yedi biraz ama yine de herhalde onu devam ettireceğim.
Fıstık ne demek?
Tam bitirmemişti. Pankeki verdik ama çok dişe dokunmuyor galiba <laughs> pankek onun için.
Fıstık var ya, yiyoruz ya.
Fındık fıstık fındık.
Valla hafta sonu sizde nasıl geçiyor hiç bilmiyorum ama bizde inanılmaz yoğun geçiyor. Özellikle çocuklar da evdeyken. Zaten ben sürekli mutfaktayım. Kahvaltıdan sonra işte öğlen e, Eralp'in çorbasıydı. E, bize de hazırlıyorum bir şeyler. Acıkıyoruz falan filan. Özgür'ün İngilizce kursuydu falan filan.
Sonra işte bir daha akşam yemeği hazırlığı, işte evde birazcık vakit geçirme, çok yoğun geçiyor. O yüzden bütün gün hiçbir şey çekemedim. Şimdi çocukları böyle sekiz gibi uyuttuk. Ay, Allah'tan dün e, sabah çok erken kalkmışlardı. Bugün erken uyuttuk. Yarın da böyle uykularını almış bir şekilde okula gidecekler. Banyolarını yaptırdık. Ee, güzel bir şekilde okula gidecekler inşallah. Uykularını almış bir şekilde. Biz artık böyle çay vaktine geçiyoruz. Şimdi birkaç bir şey çayın yanına koyacağım. Bu işte çay, çayı ben boş içemiyorum. Kahveyi de boş içemiyorum. Hiçbir içeceği boş <laughs> içemiyorum. Su dışında. O yüzden böyle bir şeyler koyuyorum her akşam. Bu da birazcık sıkıntılı tabii. Sürekli böyle e, akşam yemeğinden sonra hiçbir şey yemeyin diyor uzmanlar ama e, ben acıkıyorum ve hani acıkmasam da dediğim gibi boş içemiyorum. O yüzden bir şeyler koydum şimdi. Onları size göstereyim. Sonra artık videoyu kapatalım.
Şöyle.
Karı koca şimdi bu Gassal'ı izlemeye devam ediyoruz. Bu arada müthiş gidiyor arkadaşlar. Yani gerçekten müthiş bir dizi yapmışlar. Çok sevdim. Yani en azından farklı, böyle saçma, saçma sapan diziler gibi değil. Çok akıyor ve böyle çok hayatın içinden ve gerçekten böyle durup düşünmeye gereken konulara özellikle parmak basmışlar. Çok beğendim. Mutlaka izleyin. Yarım saatlik bölümler, o yüzden e, hızlı ilerliyor. Şu an biz altıncı bölümdeyiz galiba, değil mi? altıyı bitireceğiz işte. E, o toplamda on bölüm. E, valla hemen bitebilir. Yani iki güne bitiririz diye düşünüyorum. Artık videoyu da kapatalım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.